Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hamza Bahçe. Bugün sizlerle beraber e, Brawl Stars'ı Mega serisi yirmi dört, yirmi beş, yirmi altıncı serisini açacağız arkadaşlar. Şimdi ben kartları poşetlerinden çıkartayım. Tek elimle açmak zor oluyor bildiğiniz gibi. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. E, şimdi kutularından çıkarttım, poşetlerinden yani kartları. Poşetleri de bu şekilde tam altı tane kart arkadaşlar. İkili yapmışlar. Evet, bir tane aldım. E, fikirlerimi söylemem gerekirse kartları azıcık ince yapmışlar arkadaşlar. Renkli güzel olmuş ama kalınlığı kötü derecede kötü yani. Ama yine güzel, e, kötü değil. Şimdi hemen açayım şunu şöyle. Şu taraftan açıyoruz tabii. Tek elle zor oluyor ama. Evet, kim geliyor? Evet, Nani ve Dynamike. Bu arada video kalitesi o kadar iyi olmadığı için sizlere sizlerden özür diliyorum. Evet, Buzz ve Jackie bu çıkmıştı bana. At. Sıradaki karakter. Hadi bakalım. Omiray Ruff, Albay Ruff ve Surge arkadaşlar, çıkmayan karakterlerden çok güzeller ikisi de. Açıyorum. Şöyle göstereyim. Tekrardan video kalitesi için özür dilerim. Ve Sprout çıktı arkadaşlar. Sprout ve kim çıktı? Penny çıktı arkadaşlar. Göstermem gerek var mı? Penny. Evet, bundan sonra bir kart kalıyor. Şu şekilde açayım hemen. Colt ve Nani çıktı bu sefer de. Colt iyi de Nani'yi çıkarttığımız için sıkıntı. Son kartı da açıyorum. Rico ve Colt arkadaşlar. Güzel Colt'un bir kostümü. Ve Rico arkadaşlar. Evet, ben de bir koleksiyon şeyi oluşturmak istiyorum. Ee, bu videoda size birkaç kartımı göstereyim isterseniz. Ya da arkadaşlar bir video yapalım ona özel. O da bugün açacağım, onu da bugün açacağım. Bu şekilde kartlarımız çıktı arkadaşlar. Hmm, bu arada bu bana çıkmıştı şu. Şu ikisini çıkarmamız gerekiyor. Çok güzeller. Evet. Bu şekilde çıkarttık kartlarımızı. Şahsen benim en beğendiğim, evet, en beğendiğim bu arkadaşlar. Albay Ruff. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kartlar gerçekten güzel yapılmış bu sefer. Ama inceliği birazcık kötü. Yani ince bayağı. Kalın olsaydı daha iyi olabilirdi. Bu arada arkadaşlar şunu göstereyim. Ee, bin sekiz yüz elli birden iki bin altmış üçe kadar biriktir Joker'deki hediyeyi kazan diyor. Bu da varmış arkadaşlar. Şöyle dış tasarımda bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.